Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün şu Ice Scream diye bir oyun vardı. Biliyorsunuz herhalde 2019 yılında çıkmıştı. Bu Ice Cream adamından herhalde bir çocuk kurtarmaya çalışıyorduk. Oh, serinlik geldi. Heh. Tamam. Neyse gidelim bir yerimize. Şimdi arkadaşlar burada normal mod lan, hayalet modu, normal mod, zor mod ve ekstrem mod var. Biz normal modda oynayacağız arkadaşlar. Şu an dolanarak oynuyorum çünkü götüm yerinde durmuyor arkadaşlar. Çünkü hava çok sıcak. Bir koşayım. Hop. Tamam. Şimdi yerime oturayım. Burada oturacak yer yok. Yer yastık dolan. Neyse diğer tabletin yanına oturayım. Şöyle arkadaşlar. Başladık. Buraları biliyoruz zaten. Siktir git. Açılıyordu eskiden ya. Bunun eski sürümü vardı. Eskiden açılıyordu oralar. Niye şimdi açılmıyor anlamıyorum. Hop lan. Kurnaz, kurnaz. Yer miyim lan, Anadolu çocuğuyum ben. Arkadaşlar daha demin babaannemi gördünüz. Babaannem geçti. Babaannemin kendisi çok tatlıdır. Babaanne. Rotçuk. Siktir git. Hemen. Abi nereye gidelim? Stol'u bilmiyorum. Stol'a gidelim. Stol'da ne vardı? Stol'da bir şey vardı. Bir benzin bidonu gibi bir şey vardı eskiden. Eskiden anam. Siktir git. Ha burada burada. Ya birader ben sana bir şey yapmadım, git ya. Gitmiyor da ha. Allah Allah. Çattık ha. Sanki şeyini aldık anasını satayım. Parasını. Parasını almışız sanki. Buradan kafeterya. Kahveyi çok severim çünkü. <laughs> Çünkü yanında çikolata var. Kahvelerin yanında hep çikolata olur. Ya buradan beni gördü. Burada atlayacak mı şimdi? Ya atla. Ya atla it. Atla. Atla ne var? Ben de buradan atla. Anam baban. Ya oğlum senin anan baban nerede? Sen annen yok mu? Sen git anneni gör. Annen yaşlı başlı kadındır. Sen anan ilerleyemez. Hadi gel. Küçük küçük ot.
Buralarda bir şeyler. Aha. Bu ne lan? Şurada bir şey var. Aha. Brad bir şey diyor. Next Toron. O da oradaydı, gördünüz mü arkadaşlar? Woo, woo, woo. İçeri gidiyor, içeri gidiyor. İçeri gidiyor. İçeri gidiyor. Biz bu yağ ne yapacağız ki? İşim ne benim bununla? Oğlum ben orada mıyım sence? Görünüyorum ki ya. Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyor ama anlamadım. Çattık ama ha. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi buraları çözemeyeceğim. Ben şu yayını bir durdurayım. Bu arada kanalda yeni açtık arkadaşlar. Öncelikle size merhaba demeyi unuttum. Daha yani YouTube'lara yeni geliyoruz. Dur hemen bir durdurayım. Lan ha. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Ben bunun nasıl yapılacağını buldum. Herhalde Playground'a geldik şimdi. Playground'da bunu burada açtık. Sonra attım daha yeni zaten buraya çöpünü. Sonra buradan benzin bidonunu alıp oradaki yeri doldurmamız lazım. Oranın yarısına gitmedim. Çünkü adam benzin doldurmak için oraya gidiyordu. Anan. Adam oradaki oynayan adam da eski sürümden oynuyordu lan. Neyse boş ver. Lan takıldım. Ya gelme gelme. Senin bacın nerede? Neyse küfür etmeyelim. Küfür yok, küfür yok. Not küfür. Ya abicim ne oluyor bak. Ellerim terliyor. Gördüm. Cidden gördüm. Abi niye görüyorsun beni? Niye görüyorsun? Nereye kaçacağım? Onu bile bilmiyorum. Buradan sonra nereye gideceğiz acaba? Şuralara geçmeyi denesek ne olur acaba? Ya bu yakalıyor mu cidden? Ama şunu tırstım. Yakalar bak anam. Bir daha doğamayız yoksa. Yakalar makalar beni.
Yemin ediyorum git ya. Çattık ha. Bir de biz bu çocuğu niye kurtarmaya çalışıyoruz ki? Allah Allah. Sinirim bozuldu ha. Kendisi kurtulsun lan. Ayak sesleri geliyor ama. <coughs> Ya. Canım dondurma çekti lan. Oğlum 6 dakika olmuş anasını. Bu nereye gitti lan acaba? Çok merak ediyorum ha. Arabanın üstüne giderse araba beni ezer mi acaba? Lan. Lan. Kuş bakış açısı adamı görebiliyorum. Neyse. Siktir et. Tamam. Bir şey bile buradan çıkıyormuş. Ya şapkası. Ne yapacağız lan ya burada? Burada bir bokluk var yalnız. Baksana burayı kapatmamışlar. Burada bir bokluk var. Bu ne lan? Aa, burada boşluk var. Burayı indireceğiz. Kanka, aa. Çok iyi. Tamam. Basalım. İndirir inşallah. İndirmedi. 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 Şundan mı? Yaptık lan. Dene ananı avradı. Lütfen geriye git kardeşim, lütfen. Oraya gidiyor. Orada ne var ki? Biz burayı açtıysak bokluk vardır ha burada. Biz burayı açtıysak bir bokluk vardır. Korku oyunlarını tanıyorum çünkü. Bir yer açtıysak orada bir bokluk var. Nereyi açalım, açalım, açalım. Ben konuşamadım lan. Nereye açsak açalım. Her yerde bokluk olur. Korku oyunu arkadaşlar. Her yerde bokluk vardır.
Zaten çok çoğu oyunlar bokluk bana göre. Bu ne lan? Ben de ceketi alacağız zannettim. İçinde bir şey vardı da böyle parlıyordu böyle. Yıldız gibi. Yıldız gibi parlıyordu. Yıldız deyince aklıma kara geceler üzerime. Bura neresi am? Bura nere am? Ananın am. Bu ne ya? Ya abi yapmayın ya. Ne yapacak bu şimdi? Give up diyelim. Bir yere götürüyor lan bu. Nereye götürüyor? Nere lan burası? Rod Sullivan. The recipe of the harbor is this everyone is rich. Rod'un bilmem ne bilmem ne fabrikası gibi bir şeymiş. Ha, <laughs> neyse. Abi Rod'u da görmüş olduk. Ne yaptı? Çocuğun ağzına sıçtı zaten. Abi zaten